Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kolay piyon nasıl yapılır bunu göreceğiz arkadaşlar. İlk önce şuraya iki tane bu bloktan koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada çok kolay oluyor şu anda çünkü telefondan oynuyorum. Kendi telefonumdan arkadaşlar. Durun. Şimdi nereden açacağız? Tam olarak galiba ortasından olduğu için aynen tam olarak buradan açacağız arkadaşlar. Şimdi ejderha kafalarını aynen arkadaşlar bu şekilde koymamız lazım. Yani eğer bu şekilde değilse başka şekilde de olabilir mi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bunları böyle bu şekilde koymayacaktık. Tam olarak şu şekilde arkadaşlar. Heh. Tam olarak bir dakika arkadaşlar, bir sorun oldu galiba. Bir dakika, va. Abi what? Bunun arkadaşlar şu anda bunun olması lazımdı ama galiba bir yanlışlık yaptık arkadaşlar biz. Galiba yanlışlık yaptık arkadaşlar biz. Şöyle öyle değil. Heh, böyle. Şimdi bunları böyle koyduk ya, bakın. Bu şekilde. Bu şekilde koymamız gerekiyormuş. Şöyle mi olması lazım ya? Arkadaşlar yine attı ya. Böyle bir şey olması lazımdı ama Allah Allah, olmadı ya. Arkadaşlar yanlış da yapmış olabiliriz. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, ben size başka bir şey göstereyim. Arkadaşlar ben şu anda ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu çam odunuyla size güzel kendi yaptığım bir tane, bak şurada arkadaşlar tam olarak orada görüyorsunuz ya, bir gizli geçit yapmayı göstereceğim. Onu şey için yapmıştım. Şimdi olacak mı acaba, bir tane görmüştüm arkadaşlar. Olacak mı acaba diye bakmıştım. Bu arada bunun büyüklüğü ne kadarmış? Bakalım. Onun kadar yapacağım. Evet arkadaşlar. 3 yok. Arkadaşlar şöyle 5 blok yapıyoruz. Bundan 4 blok yapmamız lazım. Çünkü ona bağlı. Bakın. Arkadaşlar aynen 4 tane bloğumuzu koyduk.
Şöyle. Arkadaşlar durun, ben bir videoyu durdurayım. Durdurdum. Şu anda durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet, yerimizi açtık arkadaşlar. Biraz kötü oldu ama arkadaşlar zaten böyle olması gerekiyordu. Şurayı da zemin için açmak istiyorum arkadaşlar. Zeminimiz de olsun. Zaten bu birkaç dakika sürer. Durdurmamak gerek yok. Şöyle hemen kazdık. Arkadaşlar şu anda zeminimizi hazırlıyorum. Çam odunuyla. Şöyle zeminimizi hazırladık. Arkadaşlar şimdi zeminden sonra yerimizi şöyle hazırlayalım. Yerimizin o kadar büyük olmasına gerek yok. Aynen bu kadar olması lazım arkadaşlar. 3 blokluk. Arkadaşlar aranızda yapmış olanlar var olabilir. Ama bu yer gizli geçidi. Onu göstermek istemiştim arkadaşlar. Şurayı birazcık daha mı büyük yapsak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, burada gizli geçidimiz olacak. Burayı daha büyük yapalım. Tam burada gizli geçidimizin yeri olacak. Arkadaşlar. Şimdi burayı açıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şurasını da açıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya iki blok böyle yapıyoruz. Böyle iki blok yaptık ya. Benim bir blok yukarıda kalması lazım. Kalıyor mu? Evet. Arkadaşlar şu anda çimen bloğumuzu almamız lazım. Çünkü ihtiyacımız var. Çim. Olacak yani. Yani olacak yani. Arkadaşlar şöyle buradan böyle yapıyor. Bakın onları rastladık. Şimdi arkadaşlar şöyle pistonları koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ondan sonra bu pistonları çalıştırmamız gerekiyor. Bu yüzden şöyle bir yer yapıyoruz. Arkadaşlar şu ikincisini de şöyle çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, redstone'umuzu alıyoruz. Red. Arkadaşlar biraz uzun olacak. Yani aynı yere bağlarmışız gibisine olacak. Mesela bu arada buradan bağlayabiliyoruz.
Şöyle koyduk.
Anne geliyor mu?
Arkadaşlar evet böyle koyduk.
Kerem, işim bitmiş makasını burada ne geziyor be oğlum?
Şimdi buraya bir tane şalter alacağız arkadaşlar. Bir göreceksiniz birazdan.
O olmaz sana kızım, o bebek Git bebeğine giydir.
Arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Buradan şalterimizi alalım. Şuraya koyalım. Şuradan görünebilir. Orayı da arkadaşlar şöyle kapatın. Arkadaşlar ya bunları saatimizi gündüz yapalım. Zaten hava açık. Evet arkadaşlar. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz böyle. Ben buradan bir tane tünel açacağım arkadaşlar. Tünel açmak istiyorum. Böyle 3 blokluk bir yer olsun. Burayı elmas odası arkadaşlar. Şurayı da görünmesi lazım değil. O zaman madem orası görünüyor, o zaman biz de buradan 2 tane blok geçeriz arkadaşlar. Burada arkadaşlar burayı da kapatmayı unutmayın. Çünkü eğer kapatmazsanız bir oradan görebilir, bu piston ne yapayım diyebilir. Bunu ben de yaparım diyebilir. Ama bunun zor olması lazım. Yani görünmemesi lazım arkadaşlar. Elmaslar bunu da yapacağım abi arkadaşlar. Etrafını elmas ve zümrüt de yapacağım abi ya. Zümrüt bloğuyla. Arkadaşlar ama zümrüt bloğunu koyduğumuzda normalde şey olma lazım. Elmasa benzemesi lazım ama galiba bu sürümde böyle görünüyor. Şu arkadaşlar şu şekilde yarı elmas, yarı zümrüt şekilde koyalım. Şöyle kalalım ya. Duvar olacak ya bura. Arkadaşlar böyle yapalım. Burada görülebilir. Burayı kapatabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar <laughs> nasıl böyle oldu? Şunu kır. Üstümüzü kapatalım şimdi. Şimdi arkadaşlar böyle böyle kalabilir. Sorun yok. Yerleri de biz Böyle yapalım. Durma yine şöyle. Elmasın yerleri bura. Zümrütün yerleri de bura. Burası maden odası arkadaşlar. Buraya da bir tane merdiven koyarsınız. Ondan sonra mesut buraya gelirsiniz arkadaşlar. Burası sizin gizli geçidiniz olur. Ay bir sorun oldu. Oldu da. Ana. Neden böyle oldu arkadaşlar? Çünkü ben buraya çimen koydum. Çimeni koymayacağız. Çimen koyarsak büyü bozuluyor bakın. İkisi de kapandı, içerisi de açıldı. İkisi de kapandı, içerisi. Yani burada kimse görmüyor bakın. Hiçbir şey yok sanıyorlar. Ama bakın buraya açacaklar zaten. Eminim burayı açmalarına gerek yok. Burada bir şey gördüler ya. Onu da sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta tuzak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben tuzak yapacağım. Onlara sorun yok arkadaşlar. Onlar girebilir. Zaten onları boşuna yaptık. Şimdi love love diyelim. Şöyle. Aa, çimene koymayacaktık ya. Şöyle. Tekrardan şöyle inelim. Nerede ya bu? Çimen. Heh, orada. Gördüm arkadaşlar. Şunu buraya alalım. Yağmur bir durmadın ya. Bir durmadın.
Ama ferah değil ya. Eve girmiş. Yukarıyı gösteriyor. Akşam
Şu an arkadaşlar eğer burayı böyle gireceğiz arkadaşlar. Mesela abi şu anda ben zombi gibi gireyim abi. Durun clear yapalım. L R clear yaptım arkadaşlar. Şu anda çürük et alacağım. Elime bir de can alacağım. Çürük. Çürük. Arkadaşlar bozuk et mi yazmamız lazım acaba? Et yazalım yeter et. Burada et Çürük et yazıyorum ama arkadaşlar çıkmadı yani.
Şimdi çürük etimizi aldık. Şimdi bir de büyü yazalım. Büyü şişesi alalım. Arkadaşlar ya telefondan alınca alırım değişiyor. Mesela fırın ocak oluyor. Ben de şimdi arkadaşlar ne alacaktım, bir dakika. Bakayım. Heh, dur. Büyük sihir alacaktım ama aslında bunun bilgisayarda adı farklı. Büyü. Bakın arkadaşlar, büyük iksir. Bir tane atacağım. Sadece bir. İki de mi olabilir ya? Demeçlerimizi şey yapalım biz. Şimdi canımız ne olur? Hemen arkadaşlar şöyle ayarlara girelim. Arkadaşlar girdik. Birazdan gelmesi lazım ya. Arkadaşlar neyse. İşte videomuz bu kadar. Arkadaşlar ben bir sonraki video ya da arkadaşlar bu kadar değil. Bir anda bağlantı koptu, o yüzden öyle dedim. Şimdi bağlantı geri geldi. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar, bakın. Acaba oluyor mu? Biz zombi kalsak tekrar orayı kapatırız. Ondan sonra kırarız arkadaşlar. Zaten açık yaparız. Falan işte. Heh. Arkadaşlar şu anda hayatta kalma yapalım. Hayatta kalma. Düştük arkadaşlar. Evet aynen arkadaşlar. İkiymiş. Arkadaşlar şu anda çünkü şunu atalım. Şimdi zombi gibi gidelim arkadaşlar. Şöyle açalım. Ana ala. Ana ala oy oy anam oy. Bak çürük arkadaşlar buradan. Hayır abicim, lafın içinde yüzmeye çalışmadım. Arkadaşlar şimdi size şöyle arkadaşlar. Şimdi size muhteşem bir şey göstereceğim. Orada büyük masa var. Arkadaşlar. Üf, zenginiz ya. Bakar mısın şunlara? Arkadaşlar siz asılını görmediniz asıl. Siz şunu görmediniz. Asıl orada. Bak. Abi bakın. Yaratıcıdan almadım ya. Her şeyim 64'lük. Evi tamir etmek için aldım he. Burada arkadaşlar efsane bir çöp kutusu var. Şöyle bakın. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hiçbir eşya gitmezken böyle yaptığımda her eşya gidiyor. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar mutfağı da çok güzel yaptım. Arkadaşlar bak ben şunu çok güzel düşündüm arkadaşlar. Bakın. Abi altında şu anda bunun gördüğünüz gibi bu var. Durun. Arkadaşlar büyük orman ağacı şeyleri de var ha. Meşe yazdım arkadaşlar, ben meşe yazacağım arkadaşlar. Efsane hakkında bir şey var. Size göstereceğim. Hepsinden kullanacağım arkadaşlar. Meşenin her odunundan kullanacağım. Yani kullanabilir miyim bilmiyorum. Ya da şey de yapabilirim ya. End de yapabilirim. Bak end. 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 Tamam arkadaşlar. Şöyle gittiğimizde arkadaşlar bu çok farklılaşıyor. Bakın. Şöyle gidemiyoruz da. Arkadaşlar bak böyle gittiğimizde mesela buraya yapışıyor. Yapışıyor. Yapıştı mı? Şöyle. Hatta arkadaşlar end taşından ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Şunları kıralım da. Şöyle end taşını şöyle koyarsanız, bir koyalım. Koyamıyoruz ya arkadaşlar. Dur. Duvar engelliyor duvar. Ha, yok orada şey varmış. Neyse arkadaşlar şuradan görünüyor zaten. Bolca. Bakın belli kumdan kale arkadaşlar. Ben şöyle bir tamir açacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. Bu videoya tam olarak bitti ne söyleyeceğim <laughs> bugün. Tam olarak bu videoya 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Tam olarak 1000 like. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Güle güle.